Merhabalar sevgili seyirciler. Güzel bir cumartesi gününde yine evlerinize konuk olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ben diş hekimi Aslı Ercanlı. Bugün yine birbirinden değerli konu ve konuklarımızla sizleri aydınlatmaya devam edeceğiz. Hafta içi gelen sorulardan derlediğimiz barka önünde anlatacağım konulara geçmek istiyorum. Bugün seçtiğim konu bruksizm, yani diş sıkma, gıcırdatma ve bunların yaptığı yan etkiler, sorunlar, sıkıntılar, bunlardan bahsetmek istiyorum. Diş sıkma ve gıcırdatma pek çok kişinin, pek çok hastamın bana şikayette bulunduğu bir konu. E, o kadar yaygın ki hele günümüzde yaşadığımız stresler, iş stresleri, e, problemler vesaireler, özellikle gece uykuda diş sıkma ve gıcırdatma şikayetle çok karşılaşıyoruz. Belki çoğunuzda da böyle bir sorun vardır. E, bu diş sıkma ve gıcırdatma ne gibi problemlere yol açıyor? Ön, ön, önce onlardan bahsetmek istiyorum. Bakın burada gördüğümüz gibi dişlerimizi birbirine doğru sürterek yaptığımız kuvvetler aslında çok güçlü kuvvetler. Yaklaşık olarak ölçüldüğünde yetmiş seksen kilograma dayanan kuvvetlerle çene kasımız, burada gördüğümüz çiğneme kasımız, biz buna maseter kası diyoruz. Maseter kasımız ve temporal, yani şakağımızda oluşan şu kasımız, şakağımızda var olan kasımız oldukça fazla etkileniyor diş sıkma ve gıcırdatma kuvvetinden. Ondan sonra neremiz etkileniyor? Eklemimiz, çene eklemimiz etkileniyor ve bizim bir takım sorunlar yaşamamıza yol açıyor. Ne gibi sorunlar yaşıyoruz? Birincisi çene ağrısı, dişlerde kuvvet aldığı için alt ve üst çene, çenemiz uyandığımızda özellikle çene ağrısı, baş ağrısı, migren tipi ağrı ilk önce yaşadığımız sorunlar veyahut da çenede yorgunluk, ağzımı açmak, germek istiyorum, Ee, uyandığımda bir yorgunluk hissediyorum, ağrı hissediyorum şikayetiyle hastalarımız bize başvuruyorlar. Daha sonra yıllar içinde kronik olarak diş sıkma ve gıcırdatma kuvvetine maruz kalan dişler aşınmaya başlıyor. Bakın öncelikle diş minesi yavaş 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 gidiyor. Dentin dediğimiz yumuşak tabaka ortaya çıkıyor. Dişlerde boyut kaybı, hem görüntü olarak daha koyu renkler, daha sararmış renkler, dişlerin hatlarında bozulmalar, estetik olarak bizi rahatsız eden görüntüler çıkıyor. Ondan sonra ne oluyor? Yüzümüzde, yüzümüzde bir takım değişiklikler oluyor. Ne oluyor yüzümüzde? Bakın çene ucu ve burun ucu. Yani şuradaki mesafeyi bize dişlerimiz veriyor. Eğer dişlerimiz zamanla boyut kaybına uğrarsa, aşınırsa ve daha kısalırsa o zaman bizim çene ve burun ucumuz birbirine yaklaşıyor ve daha yaşlı bir görüntü. Yani yanaklarımızda aşağı inmeler, bu bölgelerimizde sarkmalar ve yüzümüzde aşağı doğru bir ifadeye kavuşuyoruz. Tabii bu bizim hiç hoşumuza giden bir görüntü değil. Bunu nasıl tedavi ediyoruz? Ne gibi tedbirler alıyoruz? Ee, Gece diş sıkmaya karşı gece plakları en çok başvurduğumuz yardımcı etkenlerden biri geceleri takılan plaklar. Ama son zamanlarda günümüzde artık gece plaklarına yardımcı olarak çiğneme kaslarına yaptığımız botoks uygulamaları var. Hem çiğneme kaslarına yapıyoruz hem de temporal kasa, yani şu bölgemizdeki kasımıza botoks uygulayarak hem kaslarımızı rahatlatıyoruz. Bakın bu bölgelerde şuralardan botoks yapıyoruz, şu bölgelerden botoks yapıyoruz. Botoks bir biliyorsunuz botulinum toksini. Ee, bunu uygulayarak şu bölgedeki kası rahatlatıyoruz. Hastalar şunu soruyorlar daha çok, işte bunu yaptırırsam çiğnemem etkilenir mi? Hayır, bunun belli bir dozu, yapılan belli yerler var, belli aralıklarla yapılıyor. Sizi ömür boyu bundan korumuyor tabii ki. dört altı ay arasında tekrarlanıyor. Ama tekrarlandığı zaman yaptığımız işlem şu, sonucumuz şu. Bu kası sürekli rahatlattığımız için artık ileride uzun vadede kasın da tonusu düştüğü için, yani kasılma gücü azaldığı için daha az sıkma, daha az bu tip problemlerle karşılaşma ihtimalimiz artıyor. Parantez içinde şunu söylemek istiyorum. Çocuklarda da bu görülür. Çok sık rastlanıyor. Çocuklarda üç yaş, sekiz yaş, on yaş aralığında görülüyor. Bu fizyolojik olarak kabul ediliyor. Yani bunu biraz daha normal kabul ediyoruz. Onlara yapacak bir şey yok şu anda. Çünkü süt dişinden sonra sürekli dişlere geçiş aşamasında e, adaptasyon sürecinde de diş sıkma ve gıcırdatma görülebiliyor. Yine de bir uzmana başvurmakta tabii ki fayda var. Diş sıkma ve gıcırdatma kuvvetler dişlerimizde aşınmaya yol açtığı gibi daha sonrasında uzun vadede dişin çevre dokularına, yani diş etine de bir e, sıkıntı oluşturuyor. Ne yapıyor? Diş etleri bütün bu kuvvetlere çok fazla maruz kaldığı için çekilme, e, aşınma, diş etlerinde incelme veyahut da hassasiyetler oluşabiliyor ve bunları e, tedavi etmek çok çok önemli. Bunu bu şekilde asla ve asla bırakmamak lazım. Bu kuvvetlere maruz kalan tüm diş, çevre dokuları ve yüzün geri kalan bölgelerinde ciddi sıkıntılar yaşayabiliyoruz. O yüzden muhakkak e, diş sıkma ve gıcırdatmayı tedbir alarak muhakkak engellemek ve önlemek lazım. Biraz sonra zaten konuklarımla da bu konuyu e, daha ilerlemiş bir halde açıp konuşacağız sizlerle. Şimdi e, çok değerli e, çene cerrahı Doktor Fatih Coşkunses'i stüdyoma davet ediyorum. Onunla daha ileri konuları konuşacağız.